MARSİFED Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Osman Akın'ı davet ediyorum. Hoş geldiniz Osman Bey.
Merhaba Merve Hanım, teşekkür ederim. Evet, güneşli bir Bursa sabahından herkese günaydın. Değerli katılımcılar, çok değerli iş insanları. 12'nin 16. benim de ikinci açılış etkinliğindeki konuşmam bu. Sizleri Marmara İç Anadolu İş Dünyası ve Sanayici Federasyonumuzun Yönetim Kurulu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok kısacık bir marsifed nedir size anlatmak isterim. marsifed, TÜRKONFED'e bağlı 30 federasyondan bir tanesi. TÜRKONFED'de Türkiye'nin 30 federasyon, 350 dernek, 60 binden fazla şirket, Türkiye ihracatının %83'ünden fazlasını yapan şirketler bu 60 bin şirket. Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü arkadaşlar, TÜRKONFED. marsifed de onun en önemli parçası. Çünkü Marsifed'i oluşturan derneklerin birincisi TÜSİAD, Türkiye Sanayici İş İnsanları Derneği. İkincisi BUSİAD, Bursa Sanayici İş İnsanları Derneği. Üçüncüsü ESİAD. Bunlar Türkiye'nin sırasıyla birinci, ikinci ve üçüncü sivil toplum örgütleri. Dolayısıyla biz marsifed olarak çok önemli iş dünyasında önemli bir dernekleri, Türkiye'nin ilk kurulmuş sivil toplum örgütlerini barındırıyoruz. Dolayısıyla az önce sevgili Emre de bahsetti, bu toplantılara katılırken çok dikkatli olmayı seçiyoruz. Aynı zamanda sevgili İlker burada Bursa Ticaret Sanayi Odası E-Ticaret Konseyi Başkanımız, ben de Bilgi İşlem Otomasyon Konseyi'nde orada başkanım. Hakikaten gittiğimiz toplantılara çok dikkatli seçiyoruz. Bizim arkasında durduğumuz işlerin bizim bir sorumluluğumuz var STK'lar olarak. Desteklediğimiz etkinliklerin gerçekten iş dünyasına faydalı olması gerekiyor. Bu nedenle ikincisi, yani ilkine geldik, destekledik, faydalı olduğunu gördük, tekrar buradayız. Şimdi ilk açılış konuşmasında bundan öncekinde bir niye burada olduğumuzu anlatan bir konuşma yapmıştım. Sonra sevgili Ziya onu almış, böyle video haline getirmiş, sosyal medyada yayınlamış. Ben ona çok beğeni almaya başladım. Şimdi Merve Akıncı'yla şey yapıyoruz, kapışıyoruz. Merve Hanım, bakalım hangimiz daha çok beğeni alacağız. Ben bayağı yol aldım, gayet güzel gidiyorum. Yakında fenomen olabilirim bak, söyleyeyim sana. <laughs> Bundan sonra Ziya oniki etkinliğine ücretli katılacağım Merve Hanım gibi. Efendim orada şunu anlatmıştım. Sami Altınkaya'yı hiç tanımam. İlk defa burada tanıştım. Çok değerli gazeteci. Aslında ben de ilk açılışta şunu şey yapmıştım, konuşmuştum. Demiştim ki, o çok beğeni alan video, dünyada, özür dilerim, güç sahibi ya da zengin olmak ister misiniz? Şimdi aynı soruyu size sorayım. Güç sahibi ya da zengin olmak ister misiniz? Evet, hiç kimse istemediğine göre Ziya'cığım toplantıyı kapatıp gidelim biz. Bir daha soruyorum, ister misiniz? Evet, yani herkes istiyor. Bakın arkadaşlar, değerli katılımcılar, iş dünyası, insanlık tarihi boyunca herkes zengin olmak istemiş, herkes güç sahibi olmak istemiş. Peki kimler, hangi devletler, hangi toplumlar, hangi şirketler, hangi insanlar güç sahibi ve zengin olmuşlar biliyor musunuz? Şöyle, bunların bir ortak özelliği var. Her zaman kendi döneminin en yüksek teknolojisini kullanan insanlar, şirketler, toplumlar ve devletler o dönemin en güçlüsü olmuş, o dönemin en zengini olmuş. Bakın bugün Amerika'ya bakın. En güçlü devlet değil mi? Aynı zamanda da kişi başı milli gelir anlamında en zengin devlet. Niye? En zengin olduğu için mi en yüksek teknolojiyi kullanıyor? Yoksa en yüksek teknolojiyi kullandığı için mi güçlü ve zengin mi? İkincisi, en yüksek teknolojiyi kullandığı için güçlü ve zengin. Dolayısıyla Japonya'ya bakın. Az önce Sami Bey Hindistan örneğini verdi. Hindistan ineklerle bu işi becermiyor, yazılımla beceriyor. Şunu söyleyeceğim lütfen. Burada olma sebebiniz de bu. E-ticaret, yani o ticaretin başındaki E'den dolayı, ihracatın başındaki E'den dolayı buradasınız. Çünkü her iki E'de yüksek teknoloji ifade ediyor. Dolayısıyla benim naçizane iş dünyasına önerim şu. Hangi işi yapıyorsak yapalım, yaptığımız işte en son teknolojiyi kullandığımız zaman güçlü ve zengin oluyoruz. Şimdi tabii bunu ilk toplantıda anlattım. %15 falan da burada, %85 yeni, bu çok güzel oldu. Demek ki yeni anlattığım mesajımızı yeni verdiğimiz arkadaşlar var ama ben de kendimi geliştiriyorum. Şimdi ikinci bir mesajı daha katmak isterim. O da şu, aslında yine Sami Bey bir kısım farklı bakış açısı, bence çok keyifliydi konuşması, anlatmaya çalıştı. Tabii ki Değerli bir gazeteci, olayları da çok farklı perspektiften yorumlayabildiğini gördüm. O da şu arkadaşlar, bakın dünyadaki paradigmalar, özellikle de ekonomik paradigmalar çok farklı bir noktaya geldi artık. Yani kimse artık kapitalist, sosyalist, komünist paradigmalardan bahsetmiyor. Bugün dünyada çok farklı bir ekonomik sistemden söz ediyoruz. Bunun aslında temelinde ne var biliyor musunuz? Sami Bey'in paylaşım dediği, benim de işbirliği dediğim sistem. Bir işbirliği sistemi var. Artık dünya işbirliği ekosistemi üzerinde hareket ediyor. İşbirliği ekosistemi neyi doğuruyor? Network'ü doğuruyor. Çok net. Network yapısında olmayan hiçbir sistem para kazanamaz. Sadece kendini çevirir. Yani birinci sistem yüksek teknoloji kullan, ikincisi de network sisteminin içerisinde olmak zorundasın. Network sistemi içerisinde olmayan hiçbir şirket zengin olamaz. Dünyanın en zengin şirketleri niye en son zamanlarda sadece teknoloji şirketleri oldular? Çünkü bu ikisine sahipler. Bu onların genetiklerinde var. Genlerinden gelen yapı ve yeni paradigma yapısı, yeni gezegenin yeni paradigma yapısı onları kendiliğinden olağan olarak zenginleştirdi. Evet, ben çok fazla uzatmayayım. Bugünkü kıssadan hisse mesajlarım böyle olsun. Sizleri tekrar MARSİFED Yönetim Kurulu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugünün hepiniz için bereketli olmasını, verimli olmasını, çok başarılı olmasını dilerim. Umarım burada katılan tüm iş insanlarımız ceplerine güzel şeyler, güzel işbirlikleri, network'ü büyüten parçalar koyarlar ve işimize, Bursa'mıza, kentimize, ülkemize çok faydalı bir toplantı olur. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Teşekkür.